Şunu yiyeceğim. Yani bunu buraya nasıl alacağım acaba? Bu şekilde böyle elimle mıncırıyorum birazcık. O yüzden bir sorun çıkacağını <laughs> sanmıyorum. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki videoyla neden aynısın diye düşünenleriniz olabilir. Çünkü az önce çektim yerinde. Aynı gün içindeyim. Fazla enerjiyim. O yüzden ikinci bir video gelir bugünden dedim. Ve şu an çok daha güzel bir konseptle karşınızdayım. Şu görmüş olduğunuz muhteşem ve mucizevi bir bitki aloe vera. Ve bununla ilgili harika tarifler vereceğim. İddialıyım bu konuda. Bir sürü de tarif çıkardım. on üç tane tarif vereceğim. Maskedir, şeydir gibisinden. Şimdi ilk başta sayacağım. Ondan sonra bunu tek tek keseceğim. Kendim böyle kese kese gideceğim. Çok güzel şeyler olacak burada. Şimdi başlıyorum, tamam mı? Birincisi kuru ciltler için yüz maskesi tarifi veriyorum. İkincisi yağlı ve akneli ciltler için tarif veriyorum. üç. Karma ciltler için. dört. Hassas ciltler için. beş. Tüm cilt tiplerine e, uyumlu bir maske tarifi veriyorum. altı. Siyah nokta önleyici. yedi. Kırışıklık önleyici. sekiz. Ferahlatıcı. dokuz. Lekeli ciltler için yüz maskesi tarifi vereceğim birazdan. Eğer bunlardan herhangi birisi değilseniz videodan çıkabilirsiniz. Çünkü illaki hepsinden biri olmak zorundasınız. Bence izleyin, kaçırmayın derim. Siz bilirsiniz. Sırasıyla gideceğim bu arada. Ve dört tane de saç için maske tarifim olacak. Birincisi nemlendirici, ikincisi kepek önleyici, üçüncüsü sağlıklı uzamasını sağlayan, dördüncüsü de dökülme karşıtı saça uygulayabileceğiniz tarifler vereceğim. Şimdi kameranın açısını birazcık değiştireceğim. Çünkü önümde kesme tahtam falan var böyle. Bu güzel yapraklardan bir tanesine kıyıp bunu keseceğim. Bir şeyler yapacağız. Biraz da o şekilde eğlenceli olacak aslında. Orada size tarifleri anlatacağım. En son bana en uygun olanı seçip kendim de blender kullanarak bunu yapmayı düşünüyorum. Çünkü tarifler blender kullanarak yapılıyor. Ama bir şekilde ezerek falan bir şeyler yaparak yapabilirsiniz. Öyle düşünüyorum. Şimdi kameranın açısını değiştiriyorum ve aloe verayı keserekten devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bitkiyi keseceğim. Nasıl keseceğim derseniz alt yapraklarından başlayarak kesmem gerekiyor. Şurada gördükleriniz şu anda çok minik minik. Ben şunu gözüme kestirdim. O yüzden böyle burayı birazcık açı olarak aldım. Şimdi bunun en dibinden bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Umarım doğru yapıyorumdur. Direkt aldım. Bakın. Şu anda bu şekilde netleyeyim şöyle de.
Şu. Ay. <laughs> Bu. Şimdi bunu keseceğiz. Şimdi bunu kesme tahtamın üzerine aldım. Ee, yanlarını sıyıracağım. Şuralarını alacağım. Sonra keseceğim bir şekilde. Ben de ilk defa yapıyorum ama eğlenceli olacağını düşünerekten böyle bir işe kalkıştım. Orada böyle bayağı vıcık vıcık. Böyle iğrenmeyin. <laughs> Ondan sonra da tarifleri vereceğim. Şimdi böyle tam olarak da şey yapamıyorum. Bilemeden şöyle bir yanlarını alıyorum. Ondan sonra şuralarını keseceğim. Aslında böyle direkt ince ince alsam nasıl yapsam ya? Bunu nasıl yapıyorlar böyle pıt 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 hemen? Şöyle. Bak şimdi. Geliyor. Vallahi kestim. Tamam. <laughs> Bak böyle vıcık vıcık yapış yapış çirkin bir şey çıkıyor karşınıza. Arkadaşlar bununla ilgili harika bir bilgi veriyorum. Buna Mısırlılar demiş ki ölümsüzlük bitkisi bu. Ölümsüzlük bitkisi. Her şeye yarıyor. Ayrıca Kızılderililer de cennetin sihirli değneği demişler aloe vera için. Şimdi bunu kaşıkla falan da sıyırtabilirdim ama şöyle bir şansımı deneyeceğim. Şu yeşillerinden arındırıp bunu nasıl yaparım bilmiyorum. <laughs> Biraz da vıcık vıcık. Şu kadarcıktan zarar gelmez diye düşünerek bunu da alıyorum tabağa. Şimdi burada hala varlar. Bunu kaşıkla mı daha iyi yaparım acaba? Kaşık alıp geleyim, durun. Geldim. Allah'ım harika yararlı bir video oluyor. Gerçekten sıyırması çok zor. Bunu videolarda nasıl yapıyorlar? Şöyle yapacağım. Ama bu da direkt suyu böyle tahtaya aktı yani zaten gördünüz. Böyle, böyle işte. Böyle. Şimdi bu gerçekten çok zor soyuluyor. Zaten az önce gördünüz ve vıcık vıcık direktman. Mesela şu an şurada bayağı bir şey var. Ürün var. <laughs> Ürün demeye alışım yalnız. Yani jel var ama çok zor çıkıyor. Az önce de dediğim gibi. O yüzden böyle bunu yeşillerden kurtarıp tabağa almanız birazcık sancılı oluyor açıkçası. Minik minik alacağım. Yetmezse bir tane daha yaprak keserim ama ben şu an denemelik yaptığım için çok da böyle kesip bir şey yapmak istemiyorum. Bak mesela şimdi bak. Bak görüyor musun? <laughs> Bir elimde batırmamaya çalışacağım. Çünkü telefonu falan tutacağım birazdan. Tüm tarifleri size vereceğim. Hatta onları yan taraftan açıp bunlarla da uğraşırken size tarifleri yavaş yavaş okumaya geçeyim. İlk olarak dediğim gibi kuru ciltler için bir maske tarifi vereceğim. Fakat önce size genel şöyle bir yararlarını okumak istiyorum aloe vera'nın. Şimdi ilk olarak aloe vera sindirim sistemini kuvvetlendirir. Mide rahatsızlıklarını en aza indirir. Cilt derisi üzerinde birçok etkisi vardır, yararlı.
Daha sonra yanıklar için çok iyidir. Şöyle burada hala alıyorum. Kolon kanseri riskini azaltır. Bağırsak hastalıkları tedavisinde kullanılır. Bağırsak mantarlarını giderir. Böbreklerle ilgili faydaları falan var. Enfeksiyon oluşumunu engeller. Metabolizmayı hızlandırır. Cildin yaşlanmasını önler. Kolesterol seviyesini dengede tutar. Kalp damar sağlığına faydalıdır. Bu arada bunları nasıl alacağım acaba buradan? Neyse. Böyle daha sayamayacağım size bir sürü faydası var. Tek tek okuyup sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Çünkü sıkılacağınızı biliyorum. Şu çok şu an kötü bir durumdayım. Bunu buraya nasıl alacağım acaba? Neyse. Bir şey demek istemiyorum. <laughs> Şöyle şöyle. Arkadaşlar büyük yaprakları kesin. Boş boşuna uğraştırıyor şu an bu beni. En büyük yapraklarını kesin. Onlar direkt pıt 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 diye çıkıyor. Uğraşmazsınız en azından. Evet. Neyse. Şimdi kuru ciltler için tarife geçiyorum. Hazır mısınız? Yazın. dört yemek kaşığı aloe vera jeli. dört yemek kaşığını nasıl çıkarırsınız bilmiyorum. Çünkü şu ana kadar benim çıkardığım anca bir kaşık falan ediyor. Neyse iki yaprak diyor. Tamam mı? Bu şekilde iki yaprak yapacaksınız dört kaşık olması için. Ondan sonra bir blender'a koyuyorsunuz. Üzerine iki yemek kaşığı yoğurt ve altı yemek kaşığı salatalık suyu ilave ediyorsunuz. Malzemeleri çırpıyorsunuz blenderda. Hmm. Blendliyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Daha sonra maskeyi cildinize sürüyorsunuz. on beş yirmi dakika kadar bekletiyorsunuz. Ondan sonra da duruluyorsunuz. Bu kuru ciltleri nemlendirmek için harika bir maske tarifi. Bunu deneyin. Bu arada şurada da var böyle bayağı bir. Bak buradan geldi. Böyle şey olunca geliyor, görüyor musunuz? Ups, döktüm. Direkt ikinci tarife geçiyorum. Umarım yazmışsınızdır bunu. İkincisi de yağlı ve akne ciltler için aloe vera jel maskesi. Söylüyorum, yazın. Bir blenderın içerisine bir yumurta, üç yemek kaşığı aloe vera jeli, bir tatlı kaşığı bal ve iki yemek kaşığı arpa unu ekleyin. Arpa ununu nasıl bulursunuz bilmiyorum. Buna böyle başka çareler de bulunabilir diye düşünüyorum. Onu bir araştırın bence. Tüm malzemeleri karıştırıyorsunuz. on beş yirmi dakika kadar cildinizde maske şeklinde tutuyorsunuz ve duruluyorsunuz. Yağlı ve akneli cildiniz varsa buna kesin çözüm diyebiliriz. Çünkü gerçekten herhangi bir şeyde kullanıp da memnun kalmadığım bir şey olmadı aloe vera'nın. Böyle ne bileyim yanıklar mesela, yanıklar olayında falan o konuda tecrübem vardı, denemiştim. İyi geliyor. O yüzden dinleyin beni. Bu arada şu işin biten yaprakları şöyle koyacağım. Daha sonra geçiyorum karma ciltler için aloe vera jel maskesine, tarifine geçtim.
Bir blenderın içerisine dört yemek kaşığı aloe vera jeli, bir tatlı kaşığı hindistan cevizi yağı ve yarım limonun suyunu ekliyorsunuz. Çırpıyorsunuz. Daha sonra yirmi dakika falan suratınızda bekletiyorsunuz. Duruluyorsunuz. Fıt, çok güzel oluyor. Çok işe yarıyor. Karma ciltler için çok uygun bir nemlendirici maske tarifi oluyor. Şu an bu arada can çekişiyorum şuradaki minik şeyleri ayıracağım diye ve kalmadı yani gerçekten. Şurada falan var. Hepsi tahtaya geliyor. Dördüncü tarife geçiyorum. Hazır mısınız? Bu benim canımı okudu yalnız. Çıkmıyor yani hiçbir şekilde. Bak vıcık vıcık. Burada tüm kalanı almaya çalışacağım. Sonra belki bir yaprak daha keserim. Şu an gerçekten emin değilim. Geçiyorum neyse. Hassas ciltler için aloe vera jel maskesi. Bir blenderın içerisine dört yemek kaşığı aloe vera jeli, bir tatlı kaşığı bal ve bir tatlı kaşığı zeytinyağını ekleyin. Çırpın ve maske olarak sürün. Bu kadar. Çok kolay malzemelerle yapabileceğiniz bir maske tarifi. Daha sonra bir diğerine geçiyorum. Tüm cilt tipleri için limonlu aloe vera jel maskesi. iki adet yaprak kesiyorsunuz. Tamam mı? Bu da dört yemek kaşığı gibi bir şey oluyor. Ölçü oluyor. Acaba tahtayı kaldırıp mı sıyırsam? Gerçekten şu anda çok çaresizim. Çünkü bu jel gelmiyor buradan. Bak masaya geri gitti. Kaşıkta kalmadı. Allah'ım sabır ver. Devam ediyorum. <laughs> Çok böyle böyle devam ediyorum. Üzgünüm ama böyle. Bu arada neredeyse burayla işim bitti. O yüzden yüzüme çevireceğim birazcık kamerayı. Devam ediyorum. Tüm cilt tip, tüm cilt, tüm cilt tipleri için limonlu aloe vera jel maskesi. iki adet aloe vera yaprağının jelini çıkarın ve bir blenderın içine koyun. Üzerine yarım limonun suyunu ekliyorsunuz. Daha sonra bunu karıştırıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Tüm cilt tipleri için uygulayabileceğiniz herhangi başka bir özelliği olmayan sadece nemlendirici güzel bir maske olması için sadece limon ve aloe vera jelini karıştırarak bir tarif, bir maske yapımı. Bunu herkes uygulayabilir. Devam ediyorum. Siyah nokta önleyici aloe vera jelli maske. Yarım salatalığın kabuğunu soyun ve dilimleyin. Ardından blender'a atın. Salatalığı blenderdan geçirdikten sonra üzerine iki yemek kaşığı aloe vera jeli, bir yemek kaşığı bal, iki yemek kaşığı yoğurt ve yarım limon suyunu ekleyin. Bunda birazcık malzeme fazlaymış ama gayet evde bulunabilecek malzemeler. O yüzden bir sorun çıkacağını <laughs> sanmıyorum. Malzemeleri karıştırıyorsunuz, yüzünüze uyguluyorsunuz. Haftada birkaç kere yapabilirsiniz artık ne kadar istiyorsanız. Bence bunları deneyin, tamam mı? Bana da yazın. Çünkü mesela şu anda benim atıyorum kırışıklıkla ilgili bir sorunum yok. İşe yaradı mı bilemem. Sorunu olanlar yazsın yani bu şekilde ki hangi şeyler işe yarıyor bilelim. Bu arada tüm elimle şu an daldım.
Neyse. Şunları falan mıncıklayayım bari. Şunları ezmem gerekecek ki bunları mıncıklayacağım bir taraftan. Yedinci maskeye geçiyorum. Kırışıklık önleyici aloe vera jel maskesi. Bir adet yumurtanın beyazını ve üç yemek kaşığı aloe vera jelini blender'a atıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Karıştırdığınız bu maskeyi haftada sadece bir kere kullanabilirsiniz. Diğerlerinde birkaç kere yazıyor genelde ama bunda özellikle bir yazmışlar. O yüzden bence bir kere kullanın. Çünkü daha fazla kullanabilseydiniz daha fazla yazarlar diye <laughs> düşünüyorum. Sekizinci tarife geçiyorum. Ferahlatıcı aloe vera jel maskesi. Bir orta boy salatalığın kabuklarını soyun ve çekirdeklerini çıkartın. Blender'a koyun. üç adet nane yaprağını, üç adet fesleğen yaprağını, dört yemek kaşığı aloe vera jelini, bir tatlı kaşığı balı ve dilimlediğiniz salatalığı ekleyin. Güzelce karıştırın. Ondan sonra karıştırıyorsunuz bunları. Sonra ayrı bir kasede bir yumurtanın beyazını çırpıyorsunuz ve bunu ilave ediyorsunuz. İyicene bunu karıştırıyorsunuz. Bunu yine yüzünüze sürüp yirmi dakika yüzünüzde bekletip harika sonuçlar elde ediyorsunuz. Hızlı anlatıyor olabilirim bunları ama size link belki eklerim bunları bulduğum yere ya da birazcık böyle yavaşlatın hızımı, o şekilde dinleyin, not alın. Dokuzuncu tarife geçiyorum hiç ara vermeden. Lekeli ciltler için aloe vera, aloe, aloe vera jel <laughs> maskesi. iki yemek kaşığı gül suyu, gül suyu vardır evinizde. Ve dört yemek kaşığı aloe vera jelini bir blenderın içerisine alın ve karıştırın. Karıştırdığınız karışımı cildinize yirmi otuz dakika kadar e, tutun. Suyla durulayın falan filan. Bunu da diyor ki haftada üç defa kullanabilirsiniz. Bunu da üç defa kullanabilirsiniz. Lekeli ciltler. Şimdi yüz için vereceğim tarifler bu kadar. Bu arada jel şu anda elimde bu şekilde. Böyle elimle mıncırıyorum birazcık. Stres attırdı, böyle bir gereksiz bir şey oldu. Bununla şimdi bu verilen tariflerden bir tanesini uygulayacağım. Hangisi olduğuna daha karar vermedim. Çünkü tüm ciltler için olanı da kullanabilirim. Kuru ciltler için olanı da kullanabilirim. Yani ferahlatıcıyı da kullanabilirim. Hani bir sorunum olmamasına rağmen bunlardan birini kullanabilirim. En son üçünden birini evdeki malzemeleri de oranla bakarak e, karar vereceğim. Şimdi saç için olan şeylere geçeceğim. Bunlar biraz daha teferruatlı. Saçınız kepekliyse, dökülüyorsa, mesela bende ikisi de var. Hem kepek var hem dökülme var. İkisini de ayrı ayrı deneyeceğim mesela. Ben şu an keşfettim çünkü. Bununla da denerim belki. Yine tekrar ayrı bir şey de yapabilirim, bilmiyorum. İşte nemlendirici bir yine saç bakım kürümüz olacak. Bir de sağlıklı uzamaya yardımcı olan bir kürümüz olacak. Elimi bu arada sileyim şuradan. Çünkü çok mıncıkladım. <laughs> Bıcık bıcık oldu. Az önce rujumu silmiştim. Şunu ona sileceğim. Çünkü hiç kalkamam. Neyse. Devam ediyorum. Hız kesmeden devam ediyorum. Aloe vera'mı yanıma alsam mı acaba anlatırken? Durun alayım.
Bu harika bitkimiz yanımızda dursun. Çünkü olayın kahramanı, bugünün kahramanı bu. Bundan bahsediyoruz. Yanımızda dursun, değil mi? Evet. Şurada da jelim bakın. Tekrar göstereceğim. Şu an bendeki durumu böyle. Yapraklarını almamaya çalıştım, yeşil kısımlarını. Ama şu an bu şekilde. Bu arada bunu yiyenler de var. Bunu sadece cildinize sürmek zorunda değilsiniz. Bunu yiyebilirsiniz. Şu anda şu yaprakları mesela bir kısmında varsa hafiften yemeyi deneyeceğim. Denemek istiyorum. Şunu deneyeceğim. Bak şimdi. Şurada. Şunu kesmiştim, tamam mı? Anlatacağım tadını, bekleyin. Bitki yiyor gibi hissetmedim. Şunlar da çok minik. Şuradan tadına çok az daha bakacağım. Çünkü almadım tam olarak tadını. Şurada şöyle bir parça kalmış. Onu yiyeyim. Bak şuradan. Şunu yiyeceğim. İğrenç, çirkin bir şey falan değil. Öyle hayal ediyor olabilirsiniz. Salatalığımsı böyle bir ferah bir tadı var açıkçası. Öyle bir tadı var. Acı da değil. Bilmiyorum, yenebilir. Yani yemelik tariflerine de bakabilirsiniz. Çünkü bazı mesela shake'lerin içine falan bir şeylere koyuyorlar ama onlara ben bakmadım açıkçası. Ama size şu anda baktığım harika saç tariflerini vereceğim. Saç için bakım kürleri. Şimdi birinci maskemizde, saç bakım maskemizde aloe vera ve Hindistan cevizi yağı kullanıyorsunuz. Tarifini veriyorum. İçindekileri söylüyorum. üç yemek kaşığı aloe vera jeli kırk beş grama denk geliyor. iki yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı. Bu da otuz grama denk geliyormuş. Hazırlanışı. Aloe verayı bir kaba koyun ve Hindistan cevizi yağı ile iyice karıştırın. Kaba koyuyorsunuz. Saçınızı birkaç parçaya ayırın. Bu karışımı sürün. Daha sonra duş banyosu takımı bir saat bekleyin. Her zamanki gibi durulayın. Haftada iki kez uygulayın diyor. Bunu yaparsanız eğer saçınız nemlenmiş olacak. Güzel bir nemlendirme sağlayacak. Dolayısıyla tüm saç tipleri bunu kullanabilir nemlendirmek için. Ama çok yağlıysa saçınız bence çok fazla tercih etmeyin sadece. Onu önerebilirim size. İkinci şeye geçeceğim hızlıca. Aloe vera ve bal bakımı. Başlığımız bu. Ee, bu kepekle ilgili olan tarif bu arada. Bal kepeği ve saç derisi enfeksiyonlarını durdurmaya yardımcı olan antibakteriyel ve antifungal bileşikler içerirmiş.
Aslında yağ bezelerinin aktivitesine müdahale etmeden yağın doğal üretimini düzenlediği için yağlanmaya eğilimli saçları yeniden canlandırmak için en iyi seçeneklerden biridir. Böyle iddia ediyorlar. Ee, şeyin içindekiler üç yemek kaşığı aloe vera jeli, üç yemek kaşığı bal eşit koyuyorsunuz. Homojen bir şekilde karışacak. Hazırlanışta yine karıştırıyorsunuz bir kapta. Saçınıza uyguluyorsunuz. Ee, daha sonra yirmi dakika bekletiyormuşsunuz ve haftada üç sefere kadar kullanabilirsiniz. Haftada bir yapmanıza gerek yok. Kepeği önleyecek, güzel bir nem sağlayacak ve burada da dediği için yağlı, yağlanma eğilimli saçları yeniden canlandırmak için iyi seçeneklerden biri olacak. Deneyin, bana yazın. Benim saçım kuru. O yüzden bir şey diyemiyorum şu anda. Deneyin. Üçüncü şeye geçiyorum. <laughs> Aloe vera ve limon suyu bakımı. Limon suyu ve aloe vera kullanacağız bu tarifte. üç yemek kaşığı aloe vera jeli, iki yemek kaşığı limon suyu kullanıyorsunuz. Malzemeleri bir kapta karıştırıyorsunuz. Saçınızda otuz kırk dakika arasında bekletiyorsunuz. Daha sonra normal şampuanınızla yıkıyorsunuz falan. Bunu da haftada iki kez tekrarlayın diyor. Ve özellik olarak söyleyecek olursam aloe vera ve limon suyu birleştiğinde saç derisindeki pH bozukluklarıyla mücadele için en iyi seçeneklerden biri oluyormuş. Bu iki bileşen saçların herhangi bir problem yaşamadan uzaması için mantar ve bakterileri ortadan kaldırırken saç köklerini güçlendirir. Yani sağlıklı uzama sağlayacak saçlarınıza ve bu tür bakterileri falan ortadan kaldıracak diyor. Ee, yani doğal bir şey olduğu için açıkçası çok bitkisel ürünler kullanmadan bu tür şeyleri denemenizi ben öneririm size. Ki ben de dediğim gibi yapacağım, tekrarlıyorum yapacağım yapacağım diye ama merak ediyorum, böyle içine girdikçe de sürekli yapasım geliyor açıkçası. Ve son tarife geçeceğim. Bu da dökülme karşıtı dediğim tarif. Aloe vera ve yumurta kullanarak yapacaksınız. Bunda biraz kokusu nasıl olur şu anda bilemiyorum <laughs> pek. Aloe vera'nın su dengesini sağlayıcı gücüyle birleşen yumurta proteinleri aşırı saç dökülmesiyle ilgili sorunları olan insanlar için canlandırıcı bir tedaviye dönüşmektedir. Ee, saç folikülleri yoluyla absorbe edilmesi için pardon, absorbe edilmesi saç tellerini derinden besler, aynı zamanda onları güçlendirir ve doğal yoldan uzamasını destekler ve yağ üretimini de kontrol altına alıyor. İçindekilere geçersek dört yemek kaşığı aloe vera jeli kullanıyorsunuz. Bunun yanında bir adet yumurta, sarısı beyazı ayırmıyorsunuz. Bunları bir kapta çırpıyorsunuz. Saçınıza iyice yediriyorsunuz. İşte dibine, ucuna, her yerine. otuz dakika bekletiyorsunuz. Bunu da haftada üç kez tekrarlayabiliyorsunuz. Bu arada bir tane eksik söylemişim size en başta. Çünkü son bir tane daha varmış tarif.
Aloe vera ve kil bakımı bu da. Şu anda göreceğiz ne işe yaradığını. Ben de az önce bakmadım çünkü. Aloe vera ve kil bakımı. Aloe vera'ya kil ve biraz zeytinyağı koyarsanız saçınızda biriken ölü cilt hücrelerini ortadan kaldıran bir saç maskesi hazırlayabilirsiniz. Yine diyor ki ayrıca fazla yağ ve kepeği kontrol etmek için idealdir. İçindekilere geçiyorum. altı yemek kaşığı aloe vera jeli. Bunun için yaklaşık üç yaprak kullanmanız lazım. Ya da şöyle kocaman bir yaprak kullanabilirsiniz. Çünkü baya böyle bir etli butlu, böyle bir dolgun dolgun yaprak. Bu doksan gram diyor. Eğer tartınız varsa mutfak tartısı, onu da ölçerek yapabilirsiniz. bir yemek kaşığı yeşil kil ve bir yemek kaşığı zeytinyağı. Bunu da bu şekilde üç tane ürünü birleştirerek yapıyorsunuz. Tüm malzemeleri bir kaba koyun ve kremsi bir kıvam elde edinceye kadar karıştırın. Ee, saçınıza sürün ve otuz dakika bekletin. Su ile iyice durulayın. Haftada sadece bir kez uygulayın demiş. Daha fazla uygulamayın. Telefonumu bırakayım. <laughs> Çünkü tariflerim bitti. Şimdi ben bunlardan birini yapayım demiştim size. Ne yapayım? Ne yapayım? Bir tanesini yapalım. Hem uygulamalı olarak da görmüş olalım nasıl olduğunu. Benim şu anda yaklaşık böyle bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar aloe vera jelim var. Ona şey yaparak, oranlayarak yapacağım tarifi. Çünkü genelde hepsinde en az iki yemek kaşığı kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir göz atıyorum. Kuru ciltler için olan da demişim ki salatalık suyu, yoğurt. Bunu geçeyim hadi. Hassas ciltler için geçtim. Tüm cilt tipleri için olana sadece limon koyup yapabiliriz. Bunu yapabilirim açıkçası çünkü birazcık da kolayıma geldi. Daha sonra kırışıklığı geçtim. Ferahlatıcı olana bakayım. Fesleğen yaprağı falan, bu da şu anda yok evde. O yüzden direkt limon suyu kataraktan buna güzel bir karışım yapalım. Ben şuraya şimdi bir blender'ı getireyim, yetişirse direkt burada yapayım. Bir bekleyin beni. Geldim. Tam olarak kablo yetişir mi bilemedim masaya. O yüzden buraya geldim. Ayakta yapacağım bunu ama size burada göstererek yapacağım. Şimdi ben tüm cilt, tüm cilt tipleri için limonlu aloe vera jel maskesini şu anda yapacağım. Bunun için dedim ki az önce sizlere ölçü olarak iki adet aloe vera yaprağının jelini çıkarın ve bir blenderın içerisine koyun. Üzerine yarım limonun suyunu ilave edin. Dolayısıyla ben yarım limondan biraz daha azının suyunu ilave edeceğim. Şimdi şöyle bir kabım var. Öncelikle bunun için az önce döktüğüm, ayırdım, kestiğim, ettiğim falan. <laughs> Şu aloe vera jelini alacağım. Ki bendeki az önce de gösterdim size. Çok fazla değil şu anda bu kadar. Bunu direkt böyle döküyorum. Direkt geldi zaten. Şurada çok bir şey az kaldı. Neyse. Çok bir şeyim yok. Şimdi limonu keseceğim. Birazcık da içine limon suyu sıkacağım. Şöyle yarıdan daha az kestim. Yaklaşık üçte biri gibi. Onu kestim. Şimdi bunun suyunu sıkıyorum arkadaşlar. Şöyle yapayım.
Çok da vıcık vıcık olmasını istemiyorum sulu sulu. O yüzden bu kadarla bırakacağım. Şimdi şu blenderımı geçiriyorum. Şimdi <laughs> bu birazcık evet az ama böyle bir seferlik kullanıp en azından deneyebilirsiniz gibisinden. Ben de bu kadar vardı. Bu kadarla yaptım. Şimdi bunu karıştırıyorum. Tam karışmayacak hatta ama şöyle yapalım. Bakın böyle böyle oluyor. Köpük köpük. Bu arada tarifte durdurdum ama yaklaşık bir dakika boyunca bu şekilde karıştırmanızı söylüyor. O yüzden birazcık daha karıştıracağım. Hemen böyle aa, köpürdü karıştırıp bırakmayacağım. Biraz daha devam ediyorum. Hatta ben <laughs> çok sarstım kamerayı. Birazcık bunun içine bal da koymak istiyorum. Hafiften böyle hem ferahlatıcı falan. Evet, tüm cilt tipleri için uygun olacak ama biraz da nemlendirici de bir etkisi olsun istiyorum. O yüzden balımı alıp geliyorum. Geldim. Şimdi bundan da yaklaşık böyle bir tatlı kaşığı falan gibisinden dökeceğim. Şöyle elimde tutarak göstereyim size. Bu arada blender çok ağır. <laughs> Şu an zor tutuyorum. Şöyle yaptım. Şu kadar. Evet. Bu kadar da balımı aldım. Bu arada çok azıcık böyle makinenin üstünde kaldı ama çırparken düzelir. Birazcık da böyle bal eklemiş oldum. Şimdi tekrar bir karıştıracağım. Şimdi blenderımı kaldırıyorum. Şimdi kaşıkla size şunun bir önce nasıl olduğunu göstereyim. Çünkü elimle gösteremeyeceğim. Böyle sıvı oldu. Ben galiba birazcık limonlu fazla koymuş oldum. Limon suyunu. Ama şöyle ki maske olarak tam olarak ben bunu suratımda evet bekletemeyeceğim. Ama böyle pamuklara bandırıp da yüzüme e, şey yapabilirim. Veya şeyler var ya böyle hani Miniso'da falan satılıyor. Ben de vardı, şu anda yanımda olmadığı için gösteremeyeceğim. Böyle içinde herhangi bir şey barındırmayan kağıt maskeler. Onu sürüyorsunuz. Üzerine de kendiniz yapmak istediğiniz herhangi bir maskeye de yapıp üzerine sürüyorsunuz. O şekilde ürünlerle de bunu yapabilirsiniz. Böyle sıvı olduysa elinizdeki ürün. Bayağı çünkü su gibi içilecek gibi bir şey yani. Hiç tadına bakmayı <laughs> şu an düşünmüyorum ama o şekilde bir ürünle bunu da yapabilirsiniz. Benimki böyle oldu. Sizinki nasıl olacak bilmiyorum. Eğer denerseniz bana lütfen yorumlarınızı yazın. Çünkü benim hepsini deneme veya nasıl olduğunu gösterme gibi bir şansım yok. Çünkü dokuz on çeşit cilt tipi var ve hiçbirine, hepsine yani aynı anda sahip olamam sonuçta. O yüzden sizden ricam, eğer denerseniz bana yorumlarınızı iletin.
Bu şekilde umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Bu arada şöyle birazcık ışığa döneyim ve böyle bitireyim videoyu. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Çünkü böyle biraz da makyajdan, alışverişten uzak faydalı bir video çekmek isteyerekten bunu yaptım. Ee, eğer bu tür şeylerin devamlı gelmesini istiyorsanız ben böyle şeyler araştırırım sizler için. Güzel böyle hem kendim de denerim, yaparım böyle şeyler. Yaparız ciltle ilgili zaten. Bakım konusu olunca severek yapıyorum her şeyi. O yüzden elimden geldiğince başka türlü videolarda çekerim buna benzeyen. Öyle. Öyle yani. <laughs> O zaman tekrardan kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.